Evet millet, bugün Nova Drift adlı oyunun canlı kanlı ilk izlemeyle birlikteyiz. Oyun şekli adı da görüldüğü gibi uzay temalı bir oyun kendisi. Burada da zaten yazıyor strateji. Action RPG diyor. Action RPG kısmını anlamadım çok ama Arcade Space Combat dediği bir sistemde oynayacağımız bir oyun kendisi. Burada zaten detaylarını görüyorsunuz. Erken erişim oyunu daha tam açılmadı, geliştirilmeye devam ediyor. Oyunun fiyatı 19 dolarmış. 80 bakayım 100 175 liraya denk geliyor ve şu an %50 indirimle 87 liraya satılıyor diyebiliriz. Yalnız bölgesel fiyatlandırmanın çok olduğunu söyleyemem. Yani bölgesel fiyatlandırma yok gibi. Onun dışında Türkçe dil seçeneğimiz yok. İncelemeler falan fena değil gibi duruyor. Burada detaylar falan diğer şeyler alabilirsiniz. Survive, Evolve, Dominate diye bir kısım var böyle. Baya baya bir şeyler var gibi duruyor. Bakacağız, göreceğiz, inceleyeceğiz oyunu. Ben ilk defa şimdi sizlerle oynayacağım ama onu söyleyeyim. Yani çok hakim değilim. Bir de böyle oyunları çok oynamadığım için büyük ihtimal bu oyunu bakalım anlamaya çalışacağım. Öyle diyeyim. Biraz zorlanabiliriz bu oyunda. Umarım tutorial vardır. Sistem gereksinimleri de çok yüksek değil deyip daha da uzatmadan direkt oyuna geçelim isterseniz. Böyle basit sade bir menüsü var, gayet temiz. Burada bir eğitim bölümü var. Bir learn kısmı eklemişler. İşte gear'larımız varmış, modlarımız varmış. Survival, upgrade ve işte mekanikler falan söylüyor, anlatıyor. Bir şeyler bir şeyler. Açılabilecek şeyler varmış burada böyle. Yeteneklerimiz gelişecek falan galiba. Evet, göreceğiz. Bakalım. Direkt start deyip başlayalım. Pratik modu var. Endless modu var. Hop. Vekis hoş geldin. İyi. Takip için sağ olasın. Aramıza hoş geldin. Pratik. Endless kapatamıyoruz galiba. Yani başla bakayım. Pratikle başlayabiliyor muyuz? Aa, bu ne böyle? Ha dur. Pardon. Sağ tuş ateş ediyor. Sol tuşla hızlanıyorsun. Mouse'la da gideceğin yeri seçiyorsun falan. Bunlar bayağı füze falan atıyor. Aa, oh. Patladım dümdüz. Kafa atıyorum resmen ya her şeye. Dur bakayım. Tamam, gel buraya. Bu bayağı böyleli yani. Anladım abi. Aha geliyor. Hayır. Lan nereden girdim çıktım. Biraz action RPG demiş. Bu nasıl action RPG agam? Hop. Kaçtım. Tamam.
Canım çok azaldı bu arada ya. Tamam, level atlayacağız bu arada. Abi hayır, kafa attım. Gel la buraya. Upgrade ready'ymiş bu arada. Ben şu an her şeye kafa atıyorum ya. Upgrade'i nasıl yapacağım? Dur, tuşlara bakabilir miyim? Hah. E ile upgrade yapıyorum galiba. Ne diyor? Weapon salla. Railgun varmış. Bir de split shot varmış. Split shot sanki iyi olabilir gibi. Gear'ım işte var. Halo. Bir de shockwave yapalım. Aa, bayağı geliştirince fark ediyor bu arada ha. Karşım. Sakin ol, sakin ol. Vaa, fena. Gel bakayım. Gel bakayım buraya. Buraya gel. Patlattım onu. Hayır. Uy. Dibimden geçti lan. Bizle beraber bunlar da gelişiyor ha. Kafa atmazsam iyi olacak onlara, dur. Hop. Şöyle gelirsek buraya da. Upgrade var, upgrade var. Hayır. Nasıl geliştiriyorduk ya? Geliştiriler nereden açılıyor? Ha, buradan şeyleri gösteriyor. Space'e bastım. Upgrade neyle geldiğini anlamadım upgrade'in. Assault varmış. Engineer varmış. Spectre varmış. Özelliklerini şurada yazıyor. Thrust full. Assault olacağım galiba. Maksimum shield'i ama azalıyormuş. Bunda da azalıyor. Bu daha iyi gibi ya. Bunu yapalım. Orada bir şey daha varmış. Target, Salvo, Halo falan. Projectile Target. Passive Regenerate. Bu bence iyi olabilir bu arada. Regenerate yaparız. Wave 15'e geldik bu arada. Oyun biraz düşündüğümden farklı çıktı. Bir de Action RPG demiş. Bu nasıl Action RPG abi? Action RPG böyle bir şey değil yani.
Level atladık. Space'e bastığımızda geliyormuş bu arada. Upgrade menüsü böyle geliyor. Şimdi burada ne yapabiliriz? Thruster değil. Shield yapabiliriz ya. Shield için bir tuş var mı acaba ki? Shield yapalım bakayım. Bu kendi açıyor galiba Shield'i. Space, upgrade. Refleksif bir şey varmış burada, onu açalım. Bu roguelike desek daha mantıklı bu arada ya. Bu direkt roguelike gibi. Bu var ya Vampir. Vampir Survivor'ın işte uzaylı versiyonu gibi. Uzay aracı versiyonu. Gibi diyebiliriz aslında. Yani hayırdır karşı. O ne lan öyle? Lan nereye gittiler? 20. wave geliyor. Kafa atıyorum baba. Bayağı kafa atıyorum da öleceğim. Kalkanım bitti. Allah. Hayırlı işler. Dur. Geliştir yapalım. Bu ne? Dronlar varmış lan. Drone alalım ha. Yanımıza dronlar. Gamepad'de de oynanabiliyormuş bu arada oyun. Onu söyleyeyim. Hayır. Tehlikeli abiler geliyor buradan. Aa, vuruyor lan baya. Aa, kafa atıyorum. Hoş değil. Dur space. Neyi geliştirsek ya? Dronları daha fazla arttıramıyoruz mu? Strength'i geliştirebilirim. Bu ne? Magnetic. Magnetic diyor. Aha. Hadi bakayım. Bak dronlarım da arttı. Güzel oldu baya. Temiz oldu. Bayağı oynuyoruz ha. Hadi bakayım. Neredesin? Gel buraya gel.
Lan nereye gitti o? Neyse dur geliştir yapalım. Defans dronları da varmış. Grace Protocol. O neymiş acaba? Bunun her birinin bu arada üzerine geldiğinde yazıyor ne olduğu da aslında. Ne yapalım ya? Şunu yapalım vallahi. Oha lazer atıyor bu. Fenalıkmış. Gittikçe güçleniyor bu arada. Gerçekten çok güçleniyor. Bak kalkanı falan var bunun. Bu bayağı güçlü. Neyse tokatladık onu. Geliştire. Biz de yapabiliyoruz mu o lazer acaba? Bir de biz yapsak ya şu lazeri. Hoppa. Kafa atıyorum her şeye ama ölmüyorum, enteresan. Regeneration çok işime yarıyor şu an. Deli gibi can topluyorum. Ölümsüzlüğü bulduk galiba oyundaki şu an. Ben anlamadım. Yüksek patlamalar varmış. O neymiş bakalım. Oyundaki ölümsüzlüğü falan bulmuş olabiliriz ya şu an. Geliyor gelmekte olan. Allah kapattım lan onu. O ne biçim kalkan ya, ölmüyor. Patlattım. Oy ölmek üzereydim. Dur. Rupture. Rapid. Rapid mi yapsak ya? Regeneration arttırsak iyi olabilir şu an. Maximum health full dedi. Şey can galiba. Onu da arttırabiliriz. Gelişim falan fena değil şu anki ama bilemedim. Bunu arttırabiliriz ya. Bu iyi olabilir gerçekten. Daha iyi can toplayalım. Çünkü demecimiz bayağı iyi zaten. Ha geliştiri geldi dur. Neyi geliştirelim? Velocity'yi geliştirelim. Hadi bakayım. Geliyor buradan bir şey. Agam bu ne? Omuz atıyor. Bu ne oğlum? Kocaman bir şey bu ya. Ulan bu bir vurursa öldük bu arada direkt. İçten patlatmak lazım bunu. Öldük abi. Öldük. Şu an öldük.
Şu an net öldük ya. Onun kurtuluşun bak abi. Çok çok fenamış oğlum. Bu nasıl öldürecek? O fenalık da bu. Bence iyi gittim. İlk oyuna göre gayet iyiydi. Böyle düşünüyorum. Hiç fena ilerlemedim. Baksana abi, bunu nasıl yeneceğim? Mümkün değil bunu yenmen. Evet. Unlock deyip buradan geliştiriler yapabiliyoruz mu burada şu an acaba? Burada bu build'i gösteriyor aslında galiba ya. Çünkü burada bir şey geliştiremiyorsun gibi duruyor. Bankım 0.60. Geliştirileri gösteriyor olabilir burada. Bayağı bir seçenek var ama o kesin. Baksanıza şuna. Fena değil. Başarılı. Böyle. Bu şekilde ilerlemeye devam edebiliyorsunuz. Ben daha fazla uzatmayayım bence. Gayet anlaşıldı galiba. Yani ne oldu anlaşıldı oyunun. Daha çok roguelike desek yeridir yani. Bana öyle geldi en azından. Vampire Survivor gibi aynen. Action RPG denir mi bilemiyorum o yüzden. Çok action RPG'lik bir durum yok burada. Bunu doğru mu yazmışlar acaba? <clears throat> Vampire Survivor'ın işte uzaylı versiyonu, uzay araçlı versiyonu diyebiliriz buna. Ya, geliştiriler falan başarılı bayağı. Hoş duruyor. Oyunun genel bakışına gelecek olursa grafikleri görüyorsunuz. Böyle bir oyun için gayet keyifli, başarılı, yeterli bence. Yani bayağı yeterli. Onun için de sesleri gayet güzel, oynanış keyifli. Biraz zor oynaması ama. Mouse'la oynanıyor tamamen. Kontrollere alışmak biraz zaman alabilir. Geliştiriler çeşitlendiriyor bayağı. Oynanışı değiştiriyor. Çıktıktan sonraki şeyi belki arttırabilirlerdi. Ne denir ona? Karakter gelişimi hani roguelike oyunlarda çıktıktan sonra hani bölüm bittikten sonraki o ilk kısım var ya, direkt karaktere oyuna girmeden önce etki lan bir konuşamadım. Oyuna girmeden önce etki edecek kısmın da geliştirilmesi iyi olabilirdi. O yok. Yani o girdiğimiz menüde yani şundan bahsediyorum. Zaten göstersem daha çabuk anlaşılacak. Şu kısım olsa daha iyi olabilirdi. Bu kısım şu an sadece göstermek üzerine gibi duruyor. Bir şey yapamıyorsun burada. Oyuna girmeden önce de karakteri buralardan geliştirebilsek de bayağı tatlı bir şey olabilirdi. Güzel olabilirdi yani. Öyle bir sıkıntı var sadece. Onun dışında gayet keyifli, güzel bir oyun olmuş bence. Deyip daha da fazla uzatmadan ilk izlenim yavaştan böylece bitireceğim. Özetle Nova Drift böyle bir oyundu ve bu da ilk izlenimimizin sonuydu deyip böylece videomuzu bitirmiş olduk.